Erhan abim ellerine sağlık. Hacı abim. İlk defa saçma almıyoruz senden. Fakat defalarca saçma almamıza, ağ almamıza rağmen çok güzel balıklar tuttuk. Allah razı olsun senden. Yani inci gibi dökmüşsün gene. Eline emeğine sağlık. Allah razı olsun. Ağların da keza öyle. Gerçekten çok kaliteli. Her şey için teşekkür ederim.
Bizleri tekrar tercih edip yanımıza gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Tabii ki abicim.
Memnun olmuşsunuz, gelmişsiniz.
Allah razı olsun.
Her zaman Allah'ın izniyle bekleriz sizleri. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bizler teşekkür ederiz abicim sana. Senin gibi bir üstadın elinden böyle kaliteli ağlar, saçmalar. Yani her kula nasip olmaz diyorum ben. Herkese nasip olmaz.
Herkesin parası bize nasip olmaz. Bizim de herkese malımız nasip olmaz.
Aynen de öyle. Şükürler olsun nasip edene.
Evet. Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere bol şanslar diliyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun.
Aleyküm.
Allah razı olsun.